Hayalinizdeki çiftliği kurmak istiyorsunuz veya işletme kapasitenizi artırmak istiyorsunuz ama yeterli sermayeniz yok mu? Bu videomuz sizler için. Ziraat Bankası faizsiz veya düşük faizli kredi programlarını sizler için listeledik. Kriterleri karşılıyorsanız siz de başvurabilirsiniz. Ziraat Bankası devletin bankası olduğu için faizsiz veya düşük faizli kredi programları düzenlemekte. Bu durum birçok üreticilerimizin ilgisini çekmektedir. Bu nedenledir ki şubelerde hep bir yoğunluk hakimdir. Üretici aklında sorulara cevap bulmak, uygun bir programa başvurmak ister. Personeller ise yardımcı olabilecek yeterli zaman bulamaz ki sırada bekleyen o kadar insan vardır. Bu durum kimi zaman tatsız durumların yaşanmasına neden olur. Haliyle üretici de bankadan soğur. Kazanamaz, ürünü para etmezse üretimden soğur. Biz Hayçep olarak üreticilerimizin sonuna kadar destekçisiyiz. Gücümüz yettiği ölçüde bilgilendirme videoları hazırlayarak, ilerleyen dönemlerde ücretsiz hediye çekilişleri düzenleyerek üretimin artması ve üreticinin kalkınmasına vesile olmayı hedeflemekteyiz. Ayrıca üreticilerimizin ve banka personellerinin mağduriyet yaşamaması adına özellikle yoğun şubelerdeki personel sayısının arttırılmasını yetkililerimizden talep etmekteyiz. Bu video siz değerli üreticilerimizi bilgilendirme amaçlı hazırlanmıştır. Video içeriğimizin hazırlanış amacı nedir? Size nasıl bir fayda sağlayacak? Banka şubelerinde oluşan aşırı yoğunluğu önleyerek personel iş yükünün hafifletilmesi, bu bağlamda işlemlerin hızlanması, ön bilgi sayesinde üreticilerimizin kriter uyumu kontrolü ve gerekli belgelerin hazırlanması gibi önemli aşamaları başvuru öncesi kontrol ederek tek seferde başvuru işlemlerini gerçekleştirmesi hedeflenmiştir. Video içeriğimiz hem ilgili şube personelleri hem de ihtiyacı olan üreticilerimiz açısından hızlı ve rahat bir başvuru süreci geçirmelerine vesile olma amacı taşımaktadır. Videomuza geçmeden önce evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilir ve katıl butonuna tıklayarak tüm ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. İlk olarak 2023-2024 dönemi için duyurusu yapılan ama şu an beklemede olan programlara göz atalım. İlk program damızlık inek kredisi. Üst limit 40 milyon TL, 7 yıl vade. Ama şu an için program resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmedi. Program açıldığında detaylı bir video ile kanalımızdan duyurusu yapılacaktır.
Bir diğer program ise Köyümde Yaşamak için Bir Sürü Nedenim Var adlı proje. Bu program ile küçükbaş hayvan alabilirsiniz. Geçtiğimiz yıl birçok bölgede uygulanan program şu an için sadece Ardahan ilinde aktif olarak uygulanmaktadır. Protokol imzalanarak bir yıl daha uzatılmıştır. Bayramdan sonra birçok ilde bu tarz bir yenileme programı uzmanlar tarafından beklenmektedir. Ülke geneli boyut kazandığında bir video ile kanalımızdan detaylı duyurusu yapılacaktır. Lütfen takipte kalın. Programı kısaca özetleyecek olursak 250.000 TL üst limit, 1 yıl ödemesiz, 84 ay vadeli olarak verilmektedir. Program şu an için Ardahan ilinde aktif. Dilerseniz İl İlçe Tarım Müdürlüğünüzü ziyaret ederek bölgenizde de protokol yenileme yapılıp yapılmayacağını teyit edebilirsiniz. Şu ana kadar duyurusu yapılan ama resmi boyut kazanmayan birçok program mevcut. Sizleri sıkmamak adına bu bölümde bir kısmı özet geçilmiştir. Programlar yürürlüğe girdiğinde detaylı bir video ile kanalımızdan duyurusu yapılacaktır. Başvuru planınız varsa ÇKS, işletme, eğitim belgesi, işletme geçmişi, işletme yeri ve benzeri belge ve kriterlerden başvuru öncesi eksiklerinizi tamamlamanızı önermekteyiz. Şimdi dilerseniz ülke geneli aktif, faizsiz veya düşük faizli kredi programlarına bakalım. Bu programlardan hemen hemen hepsinin bir video ile daha önce kanalımızdan duyurusunu yapmıştık. Bu yüzden fazla detaya girmeden bir hatırlatma mahiyetinde yüzeysel olarak geçilecektir. Merak eden üreticilerimiz kanalımızın videolar bölümünde istediği programın ayrıntılı bölümünü bulabilir. Aklınızda soru işareti kalırsa dilediğiniz zaman yorum kısmından yazabilirsiniz. Son bir yıldır köyde yaşıyorsanız ve yaşadığınız köy orman köyü ise Orköy faizsiz kredi ve %20 hibe programından yararlanabilirsiniz. Orköy Orman Genel Müdürlüğü tarafından yürütülmekte. Yani Ziraat Bankası'ndan farklı bir program. E-Devlet üzerinden başvurabilirsiniz. Nasıl başvuru yapacağınız hakkında kanalımızda yine detaylı videolar bulabilirsiniz. Genç çiftçi, kadın çiftçi kredi programı. Üst limit 1 milyon TL. 2 yıl ödemesiz, 10 yıl vade. En önemli kriter eğitim belgesi. Tarım ve hayvancılıkla alakalı eğitim belgeniz olmalı. Altın kovan kredisi. Üst limit 150.000 TL. Çiftçi destek kredisi. Üst limit 250.000 TL, 36 ay vade. Bitkisel ve hayvansal ürünlerin işlenmesi, pazarlanmasına yönelik işletme düşünüyorsanız tarımsal KOBİ kredisi. Üst limit 15 milyon TL, 10 yıla kadar vade. Yine traktör, biçer döver ve benzeri tarımsal ekipman ihtiyaçlarınız için mekanizasyon kredileri kategorisinden yararlanabilirsiniz. İşletme edindirme kredileri kategorisiyle ağıl, ahır gibi işletme satın almak için kredi kullanabilme imkanınız bulunmaktadır.
Büyük bir işletme kurmayı planlıyorsanız doğrudan şubeyle iletişime geçmenizi önermekteyiz. Sizin için en uygun, en cazip programı bulup belirleyeceklerdir. Ziraat Bankası'nda tarım ve hayvancılıkla alakalı birçok alanda uygun kredi paketleri mevcut. Ama başvurular dönem dönem alınmaktadır. Örneğin arazi alım birleştirme kredileri Tarım ve Orman Bakanlığı işbirliğinde koordineli olarak açılmaktadır. Saymış olduğumuz mevcut kredi programları hakkında kanalımızda ayrı ayrı detaylı videolar bulunduğu için sizleri sıkmamak adına başvuru şartları, gerekli evraklar gibi detaylara tekrar girmedik. İlgilendiğiniz programın detaylı videosunu kanalımızdan videolar bölümünde bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda yorum kısmından dilediğiniz zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Çiftçi destek kredisiyle tarım ve hayvancılıkla alakalı ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Üst limit 250 bin lira, yıllık faiz oranı %9,75 ve vade süresi 36 ay. Tarım Orman Bakanlığı'na göre program aktif ama bazı Ziraat Bankası şubelerinde üreticilerimiz başvuru esnasında sorun yaşamaktadır. İlgililere önemli duyurulur. Tarım ve hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarını Hayçep YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Buzağı desteği ikinci dönem başvurulara başladı. Peki üretici her buzağısına destek alabiliyor mu? Maalesef alamıyor. Neden? Başvuru kriterlerinde üreme parametresi var. İki buzağlama arası geçen süre. Üreticinin kontrolünün dışında olan bir durum. Diğer kriterler üretici tarafından takip ve kontrol edilebilir. Ama bu kriter kaldırılmalı. Hayçep üretici platformu olarak yetkililerin bu duruma el atmalarını, üreticilerin mağduriyetlerinin giderilmesini talep ediyoruz. Tüm hayvansever üretici dostlarımızı Hayçep platformumuza davet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Civciv ne yerse çabuk büyür. İçme sularına haftada bir sirke, probiyotik ve pekmez gibi takviyeler verilebilir. Civcivlere ilk gün şekerli su veya içeriği zengin bir vitamin, probiyotik de tercih edilebilir. Yine haftada bir haşlanmış yumurta ve bütçenize göre zenginleştirebileceğiniz mamalar da verebilirsiniz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için Hayçep YouTube kanalımızı ücretsiz takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. İpoteksiz yani teminatsız kredi programı var mı? İpotek ve kefil talebi başvuracağınız banka, şube, kredi programı, kredi limiti ve kredi notunuza göre değişiklik göstermektedir. Diğer bir deyişle sizin mal varlığınız ve ödeme huyunuz bankanın size karşı tutumunu belirler. Kredi notu ve risk grubuna göre kredi notu 0 olanlar riskli kabul edilir, kredi kullanma ihtimali düşüktür. Kredi notu 1700 ila 1900 olanlar çok iyi kabul edilir ve kredi kullanma ihtimali çok yüksektir.
Tarım ve hayvancılık hibe ve kredi programlarını Hayçep YouTube kanalımızdan takip edebilir, düşünce ve tecrübelerinizi yorum kısmından yazarak sektörde yeni olan üreticilerimizin bilgilenmesine vesile olabilirsiniz. Hayçep üretici, yani sizlerin platformudur. Sağlıcakla.